Düş artık yakamızdan! Bizimle uğraşacağına evine git! Nişanlın gelmiş, koş!
Nişanlım mı?
Deminden beri evde seni bekliyor. Koş hadi, durma!
Anne kakam geldi!
Patlama be!
La havle ve la kuvvete illa billah!
Kayınpeder bu muymuş? Kayınpeder içeride, bu da kızın abisi herhalde. Hadi sene Arif abi, nişanlın gelmiş içeride.
Doğrusu bu kadarını beklememiştim. Hayır efendim, fakir olmak ayıp şey değil ama yalancılık, yalancılık kötü şey. Teessüf ederim Arif Bey.
Yürü bakalım Çiğdem Hanım!
Her şeyi açık açık söyleseydim bir şey değişir miydi sanki? Beni çok mahcup ettin Arif.
Çiğdem!
Merhaba.
Merhaba bacısı.
Biliyorum, şaşırdım. Çiğdem'i ne kadar sevdiğimi söylemiştim. Aranızın budalaca bir soğukluk yüzünden bozulmasına razı olamam. Çiğdem seni çok seviyor Arif. Üstelik birbiriniz için biçilmiş kaftansınız.
Bir yanlışlık olacak bacısı. Benim arabacı Rasim Ağa'nın oğlu olduğumu size söylemediler mi?
Bunun Çiğdem'le bir arada olmanıza bir engel teşkil etmediğini anlatmaya geldim. Gel.
Nereye bacısı?
Bize gidiyoruz, konuşacağımız o kadar çok şey var ki. <laughs> Gel.
O günkü kabalıklarını mazur gör. Çiğdem'in babasıyla da annesiyle de görüştüm. Her ikisini de senin Çiğdem'i mutlu edeceğine dair tamamen ikna ettim. Artık mesele yalnızca sana kalıyor Arif. Çiğdem'le ikinizin mutluluğunu. Hadi sen.
Kusura kalma bacısı, içersem duman olurum şimdi. Ben fukara bir tıbbi öğrencisiyim. Biz fukara kısmına bu santral çok gerekli.
Hoppala! Bir kere bu aptalca aşağılık duygusunu tamamen bir tarafa fırlatacaksın. Senin baban arabacı da Çiğdem'in babası imparator sülalesinden mi? <laughs> Allah aşkına enayilik etme. Bak Çiğdem'in büyük babası yoksul bir mahalle sakasıymış. Babası da orta halli bir kadastro memuru. Para Çiğdem'in anne tarafından geliyor. O da alakasız bir yerden ufak bir miras. Hasan Bey kurnaz adam, parayı iyi işletmiş, hepsi bundan ibaret.
Soyu sopu vız gelir bacısı. Benim tanıdığım o Çiğdem, benim tanıdığım orta halli kadastro memurların kızları gibi mi yaşıyor? Benim gibi bir adam, Çiğdem gibi bir kıza nasıl ayak uydurabilir? Kusura kalma bacısı, ben bir gecekonduda büyüdüm. Sizin oturup kalkmanız, yiyip içmeniz bile ayrı bir zıpırlık.
Canım, niye kendini bu kadar hor görüyorsun? Sen de değişeceksin, bir yığın imkan açılacak önüne. Avrupa'da yahut da Amerika'da tahsil edeceksin. Dünyaya bakışında, oturup kalkmanda, görgünde, ne bileyim her şeyin her şeyin değişecek. Dört dörtlük Avrupa'yı bir adam olacaksın. Erol'u görmedin mi?
Erol mü dediniz? <laughs> Kusura bakma bacısı, senin nişanlındır.
Rahatça konuşabilirsin, zaten nişanımızı falan da bozduk.
Senin bana kastın var.
Ne gibi?
Çiğdem'e varayım diye beni illa Erol'a benzeteceğine, Erol'u Çiğdem'e yap olsun bitsin be bacısı.
Sen benimle alay mı ediyorsun Allah aşkına?
Asıl sen benden alay ediyorsun bacısı. Yoksul çocuğuyuz ama sandığın kadar zagonsuz, sandığın kadar kırtipil, sandığın kadar yüzsüz değiliz çok şükür. Senin o züttürük mimar efendinin Çiğdem'e nasıl can attığını görmemek için... Bunca maskara olduğum yetmedi mi? Sizin küçücük hesaplarınız, küçücük eğlenceleriniz, küçücük şımarıklıklarınız bana kaça patladı bilir misin? Bir gececik bulaştım size de eşekten düşmüşten beter oldum vallahi. Sağ ol bacısı, ben senin bildiğin enayilerden değilim. Madem o kadar seviyorsun Çiğdem arkadaşını, o kalıpsız mimarını ona helal ediver olsun bitsin. Öyleleri çok be bacısı, elini sallasan ellisi, sen de bu endam olduktan sonra.
Hem zeki hem küstahsın.
Ayıp ettin, bizde her türlü marifet vardır.
Pekala, itiraf ediyorum suçumu. Bu işin olmasını sadece kendim için istedim. Erol Çiğdem'le evlenebilmek için her şeyini verebilir. Sen de bu meseleyi büsbütün kızıştırdın. Çiğdem sana tutkun ama sen aradan çekilirsen Erol'un onu eninde sonunda mutlaka yola getireceğine hiç şüphem yok. Çiğdem şımarıktır, egoisttir, şaşkındır, macerayı sever. Sen dürüst bir adamsın. Rastladığım insanların en dürüstü.
Aman bacısı dürüstlüğümden açma, gayet de uğursuz gelir bana.
Sana içiyorum Arif. Ömrümde rastladığım ilk dürüst erkeği. Keşke senin gibi bir insana ben rastlamış olsaydım.
Bacısı dediğim kadına dokunmadım bugüne kadar. Benim dürüstlüğüm de buraya kadarmış. Aslında aklın kalmasın diye yaptım. Sizin aranızda gözlüğü düşmüş beygire döndük birader. Affet edepsizliğimi, kabahat sende.
Çiğdem geldi. Barışmanız için öyle kararlaştırmıştık.
Allah'a ısmarladık Çiğdem. Bir daha benim gibi sersemleri başına dolama, olur mu?
Ne oldu? Ne bileyim ben.
Aldı yürüdü. Benim yarim küçücüktü, büyüdü. Buradan ayrılan sürmeli boyun, yataklar yaptırdım gel yarim soyun.
Hadi bakalım abi şerefe. Hadi ha, iç bakalım. Hı?
Oh, benim yarim, benim yarim.
Hadi hadi, çok güzel. Hadi hadi efkarlanma gene.
Elini sallasan ellisi gelir.
Karı kısmının kahpeliği boldur.
Bunca okudun Arif kardeş. Bak hiçbirimize nasip oldu mu? Kendinin kıymetini bil Arif kardeş. Sen bir Çiğ Osman'ın kızının lafını edecek adam mısın? Yarın doktor çıkacaksın. İstersen mebus da çıkarsın. Avucunu yalasın Çiğ Osman'ın Gülşen'i. Hı. <laughs>
Dile kolaydır kardeşler, beş yıllık sözlüm. Neme lazım gülüşü, konuşması... Edepsizliğiyle, her bir şeyiyle erkek kızdır Gülşen. Yiğit, efendi kızdır çok. Aşk avanaklığı değildi bizimkisi. Daha makbul bir şeydi. Çilekeşti fukaram. Arar, sorar, bekler. Sabreder her bir şımarıklığıma. Oh! Hmm, eşek kafalı Arif, eşek kafalı.